Bugün yeni ve yine güncel bir konuyla beraberiz. Aşk dolandırıcılığı ya da diğer ismiyle çevrimiçi flört dolandırıcılığı. Özellikle son yıllarda artışa geçen bir konu bu. Özellikle Facebook, Instagram gibi sosyal medya hesaplarından mağdurlarla, kurban olarak seçtikleri kişilerle irtibata geçen kişiler var. Bu kişiler tabii ki genel itibariyle fake, daha doğrusu e, sahte e, isimle, sahte görüntüyle hareket eden kişiler. Bunlar sosyal medyada sörf yaparak kurban olarak seçebilecekleri kişileri arıyorlar. Genellikle bu kişiler de on sekiz yaş dediğimiz yetişkin, genç diyebileceğimiz heyecanlı ve coşkulu dönemlerinde olan kişiler ya da elli yaş üstü grup yalnızlık çeken, duygusal boşluğu olan kişiler bu suçların daha çok mağduru olabilmekte. Yaşlılar daha çok paralarını kaptırmakta, yıllar boyu biriktirdikleri yatırımlarını belki kaybetmekte. Gençler de daha çok burada diyaloglara girerek duygusal olarak hüsrana uğramakta. Sosyal medya hakikaten hem çok önemli hem de çok tehlike arz eden bir alan. Çünkü karşıdaki kişiyi görmediğimiz için, yüz yüze gelmediğimiz için o kişinin gerçekte bir kadın mı, erkek mi, genç mi, yaşlı mı, yaptığı meslek doğru mu, değil mi? Bunlara te- teyit etme imkanımız yok desek doğru sayılır. E, tabii burada kişiler, e, dolandırıcılar e, asker olduğunu, yurt dışında görev yaptığını, efendime söyleyeyim, bir otel işlettiğini e, ya da emeklilik beklediğini, e, bu şekilde e, karşı tarafla e, bir diyaloğa girmekte. Daha doğrusu sonrasında da bu diyaloglarını e, WhatsApp, Telegram gibi e, mesajlaşma programlarına yönlendirmekte. Ama hiçbir zaman e, yüz yüze e, görüntülü görüşme e, noktasına gelmemektedir. Bu noktada dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Onlardan birisi şu. E, bir defa hiçbir yabancı e, ilk görüşmede kimseden para talep etmez. Etmemelidir. Dolayısıyla eğer karşı taraf bizden para talep ediyorsa, e, daha ilk diyalogumuzdan itibaren e, para ve benzeri ekonomik olarak e, talepleri varsa bu konuda mesafeli olmalıyız. E, İkincisi de e, yine kişiler arasında yakınlaşma olabilir, flört olabilir. Bunlar doğal şeyler. Ancak e, ilk görüşte çok yoğun bir duygu ifade ediyorsa buna da şüpheyle yaklaşmak gerekir açıkçası. Dolayısıyla e, bunlar önemli şeyler. Bir diğer husus da e, genellikle bu kişiler e, internetten e, buldukları stok fotoğrafları kullanmakta e, ya da böyle muğlak, e, flu olan fotoğraflar kullanmakta. E, karşı tarafla görüntülü görüşmek istendiği zaman da e, kameram bozuk gibi e, gerekçeler, mazeretler uydurmaktadırlar. E, bu hususta da yine e, dikkat etmek gerekir. Bu hususun da bizi şüphelendirmesi gerekir. E, konu dediğim gibi kısa bir süre sonra paraya kayıyorsa e, bu noktada çok dikkat etmek lazım. Hele ki kişisel verilerimiz isteniyorsa kişisel veriler çok önemlidir. E, örneğin kimlik numaramız, adımız, doğduğumuz yer, ismimiz, cismimiz, e, bunları e, vermekten imtina etmemiz lazım. Çünkü kişisel verimizin sosyal medyada kullanılması, bu verilerimizin ele geçirilmesi, E, bunların izinsiz bir şekilde paylaşılmasına, belki suçlarda kullanılmasına da neden olabilir. Dolayısıyla bu hususlarda da çok çok dikkat etmek gerekir. E, gelelim böyle bir e, olayda kurban seçildiğimizde e, ne yapmamız gerekir? Bir defa panik olmamak lazım. Öncelikle saydığım kriterlere dikkat ederek olaya şüpheyle yaklaşmak lazım. E, İkincisi de her insan bu tarz olayların kurban seçilebilir. E, Bunu bir defa hani kafamıza koymak lazım. Sadece hani ben kurban seçildim, çok aptalım tarzı şeylere düşmemek lazım. Her insan kurban olabilir. E, Panik olmadan e, güvendiğimiz kişilerle, e, aile üyeleriyle, yakın arkadaşımızla e, paylaşmak lazım. Varsa avukatımızla paylaşmak lazım. E, dolandırıcılıktan dolayı bu tarz insanlara işlem yapılabilir. Bilişim suretiyle dolandırıcılık e, diyebiliriz e, bunlara. Çünkü neticede sosyal medya üzerinden e, hareket ediyorlar e, ve nitelikli dolandırıcılıktır. E, hatta e, uzlaşmaya da tabi değildir. Bu kişiler dört yıldan e, başlayarak da yargılanırlar ve ağır ceza mahkemesinde yargılanırlar. Ama burada şöyle bir sorun var. Eğer burada dolandırıcı yurt içinde ise işlem yapılması kolay, ancak ya yurt dışındaysa işte bu bizi zorlayan bir konu, onu söylemek lazım. E, çünkü defalarca bu yönde bu benzer olaylarda taleplerimiz oldu. Ancak Instagram, Facebook gibi sosyal medya hesapları kişilerin I P bilgilerini vermiyor, istisnai suçlar hariç. Onlar da dediğim gibi terör, çocuk tacizi gibi suçlar. O nedenle o noktalarda özellikle zorluk yaşamaktayız. O yüzden burada önleyici olarak ben bu hususları ifade etmek istedim. Umarım dikkate alınır. Teşekkür ederim.